TOKİ hak sahipleri evlerinin teslim edilmesini istiyor. Çorlu Muhittin Mahallesi 2. Etap 317 adet konut projesi kapsamında, TOKİ evlerinin tesliminin geciktiğini öne süren vatandaşlar mağduriyetlerinin giderilmesi çağrısında bulundu.
Hak sahibi olduk. 5 senedir iki tane firma el değiştirdi ama en sonunda bu alan firma daireleri yapmasına rağmen konutlarımızı teslim etmediler. Sorduğumuzda bize verilen cevap iskanın alınmadığı, işte eksiklerin olduğu gibi gibi şeyler. Konuş abi, mağduriyetini söylüyor.
Valla konuşacak çok şey yok. Zaman aşımı 6 yıl oldu dolalı. Yani biz başvuralı. Geçen sene Mayıs ayında, Ağustos ayındaydı şey yaptığımızda.
Daireler. Teslimatlar.
Teslimat yani ödeme yaptığımız, peşinatlar verdiğimiz.
Evet.
Bir yıl oldu. Karşı taraf geçeli bir yıl oldu. Biz hala beklemekteyiz. Daha ne kadar bekleyeceğiz bunun açıklamasını yaparsalar tabii ki herkes burada sevinecek.
Yani mağduruz.
Herkes kiradayız yani.
İnsanlar hep kirada ya.
Mağduruz tabii ki. Ben bugün 15 bin lira kira veriyorum. Benim iki tane çocuğum var. Ben buraya da para yatıracağım ayrıyetten.
Aynı zamanda
160 bin lira da para yatırdım. Buna rağmen de daha önümüzü göremiyoruz. Yani yetkililerin
duymasını istiyor.
hem duymasını hem de belediye üzerine düşen görevi yapmasını, bizler de mağdur olmamasını temenni ediyoruz.
Bekliyoruz işte yani inşallah evlerimizi teslim ederler. Yani herkes burada onun için geldi buraya. 5 yıl önce alan müteahhit yapsaydı 2 yıl önce geçmiştik biz evlerimizi. Yani
Evet.
çoğu geçti. Hani seçim zamanı topladılar bizleri o Kemalettin Mahallesi'nde.
Birinci etaptakiler şeyler.
İşte evlerinizi vereceğiz dediler. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız dediler. Kimsenin bir şey verdiği yok. Yani 2026'ya gireceğiz neredeyse yani. Bu yıldan
Evet.
Yani siz parayı verdiniz.
da 4 ay bitti. Biz parayı verdik.
Parayı verdik. Sözleşmeler yapıldı.
Sözleşmemizi yaptık. Yani ben de kirada oturuyorum.
Kira mı sizin gibi?
Burada
Kaç senedir bekliyoruz. Kaç senedir bekliyoruz. Versinler bir önce. Ev sahiplerimize bir yani kavga ediyoruz artık. Yeter yani. Hayır, bugün çık diyor yani ev sahibim bana. Nasıl çıkacağım? Ben de diyorum kışa kadar buradayım yani mecburuz.
Biz burada 5 senedir gerçekten çok felaket bir mağduriyet yaşıyoruz.
yani 250 bin konuttaki 250 bin konuttaki insanlar 250 bin konutta.
Ha bugün ha yarın sürekli bizi erteleniyorlar. Yani ne bileyim.
Biz SVL İnşaatlar olarak 317 konutun müteahhitliğini yaptık. İnşaat tamamlandı. İskan ve diğer yasal evraklarla ilgili süreç tamamlanmak üzere. Yaklaşık 30 günlük bir süreç içinde vatandaş dairelerine girmeye başlamış olacak.